E, okuyayım. Sözler onuncu sözden e, bir alıntı. Bu muvakkat, geçici memleket bir tarla hükmündedir. Bir talimgahtır, yani bir imtihan yeridir. Bir pazardır. Elbette arkasından bir mahkeme-i kübra, yani büyük bir mahkeme, bir saadet-i uzma, yani mükemmel bir mutluluk gelecektir diye söylüyor Üstad. Yani dünya hayatından bahsediyor. Dünya hayatı hani geçici bir yerdir. Az önce maddeden de bahsettik ya, hani e, maddenin gerçekliğinden bahsettik ilk bölümde. E, Üstad da buna dikkat çekiyor. Dünya hayatında gördüğümüz her şey geçici bir algıdır diyor. Ama asıl varılacak yer Allah katında olandır diyor. Ve dünya hayatından sonra e, mahkeme-i kübra olacak diyor. Yani büyük bir mahkeme olacak. Allah katında herkes bir hesap verecek. Ve bu hesap neticesinde de bir mükemmellik gelecek. Yani bir mutluluk gelecek diye buyuruyor. Tabii bu inananlar, Müslümanlar, müminler için oluyor olacak. Ee, yani dünya hayatında yaptığımız her şey dünya hayatında kalıyor olacak bizler için. Burada yaptığımız tüm iyilikler, Allah rızası için yapılan her şey yine bize ahirette şahitlik edecek olan unsurlar olmuş oluyor. Bizim için kazançlar olmuş oluyor. Onun haricinde dünya hayatında elde ettiğimiz herhangi bir para, herhangi bir mal, herhangi bir mülk bize ahirette herhangi bir fayda sağlamayacak. Ee, biz burada yaptığımız, Allah rızası için yaptığımız icraatlarla, faaliyetlerle, Allah'ın dinini anlatmakla, Allah rızasını yaşamak, Allah rızasını gözetmekle, Allah'ın emrettiği gibi yaşamakla ahirette mutluluğu elde edeceğiz. Ya da Allah korusun bunlardan yüz çevirip e, ters bir harekette de yine sonsuz bir azap, cennet, cehennem insanları bekliyor olacak. Bundan kaçınmak gerekiyor, gerekiyor insanlar için inşallah. Bir de ayet okuyacağım e, konuyla alakalı. Hadid suresi yirminci ayet. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence türünden tutkulu bir oyalanma, bir süs, kendi aranızda bir övünme, süresi ve konusu mal ve çocuklarda bir çoğalma tutkusudur. Bir yağmur örneği gibi onun bittiği ekin, <coughs> ekicilerin veya kafirlerin hoşuna gitmiştir. Sonra kuruyu verir. Bir de bakarsın ki sapsarı kesilmiş, sonra o bir çerçöp oluvermiştir. Yani dünya hayatından bahsediyor. İnsanların hoşuna gide, gidebilir. Hatta inkarcılar dünya hayatı için sürekli mal, mülk, çocuk için, işte imtihan konuları bunlar olduğu için e, bunları yığmak adına bir uğraş veriyor olabilir ve bunlar da o, o dönem hoşuna gidiyor olabilir e, inkar edenlerin. Ama bir de bakıyorlar ki tarlanın kuruması gibi dünya hayatı kuruyor. Ahirette, yani öldükten sonra bu tarafa baktıklarında bomboş bir şeyle uğraştıklarını orada e, insanlar anlıyor. Elbette ki dünyadaki birçok güzel şey, en güzel mallar, en güzel mülkler tabii ki de iman edenlere çok yaraşır. Allah rızasını gözeterek yaşayanlara çok çok yaraşır. Ama hayatın amacı, gayesi bu olmaması lazım. Hayatın içerisinde mallarla, canlarla, çocukla imtihan oldu. Mallardan ve canlardan eksiltmeyle imtihan oldu. Zaten Allah tarafından müjdelenen bir konu Kur'an-ı Kerim'de. Yani elin, bir insanın elinden mal gittiği zaman, mülkü gittiği zaman imanını kaybetmiyor olması lazım. Ya da sadece bunun için mücadele edip savaşmıyor olması lazım. Bunlar, bu güzellikler E, Üstadın da kitapta belirttiği gibi e, sadece insanı Allah'a yakınlaştıran vesilelerdir. Bunlar olmasa da insan Allah'a yakındır. Ama bunlar oldukça da, bunları gördükçe de Allah'a şükrediyor olması lazım inanan birisinin. Hazreti Süleyman da atları Allah sevgisinden ötürü seviyordu. Kur'an'da yine baktığımızda bunu işaret olarak görebiliyoruz. Hazreti Süleyman da zaten bunu söylüyor. Kur'an'daki ayetten anlıyoruz bunu inşallah. Ve bizim sahip olduğumuz tüm sağlığımız, etrafta gördüğümüz canlılar, e, insanlar, tüm varlık e, bize Allah'ı hatırlatıyor olması lazım. Allah'a şükrediyor olmamız lazım.